Bir dakika. Bir dakika. Tamam, gerek yok. Bak bir. Bana bak. on beş tane çocuk var. Önce çocukları içeri koyduk. Daha sonra biz girdik. O alüminyum şeyleri tekrar yerine şey yaptık. Arıyoruz arıyoruz, kimseye ulaşamıyoruz. Ne panik butonu var ne insanların kaçabileceği bir yer var.
Kaçtığını nasıl gördünüz? Nasıl duydunuz kaçtıklarını?
Kaçtıkları mı? E, görevli kanlar içinde koşa koşa kaçıyordu. Kaçın kaçın diye bağırıyordu. Aslanı dışarıda görüp de uyaran insanlar var. Gülmüşler, çıkamazlar. Yok şöyle tel var, böyle cam var demişler.
Kapıyı kırdık da içeri girdik de zordan zor. Zorla zor kapıyı geri kapattık. Kapıyı kırdık.
Nerede gördünüz aslanı? Bir daha anlatır mısınız?
Aslanların olduğu dondurma yenilen yerde. Aslanların orada direkt.
Yaralı var mıydı?
Yaralı vardı evet. Bir tane güvenlik görevlisi vardı. Yüzü kanlar içinde kaçın aslan geliyor dedi. Çoluğu çocuğu hepsini tuttuk.
İçeriye girdik şeye, odaya.
Odayı kapısını kırdım. İçeri girdik. Tekrar odanın kapısını geri kapattık. Kaç dakika boyunca geldik. O hiç ne bir gelen ne bir şey, hiçbir şey yok. Şimdi daha yeni biz gelirken içeriye
Şu an şu an içeriği boşalt boşalttılar mı hayvanat bahçesini?
boşaltıyorlar, geri alıyorlar. Bakın abi beş dakika öncesine bakın, içeri alıyorlar. Hayvan kontrolü öldürmüşler hayvanı ama hala daha içeri alıyorlardı.
Şu an e, emniyet soruşturma başlatacak. Yok hocam, şu an herkes e, olduğu yerde girip çıkmak isteyen çıkıyor. Emniyet soruşturma başlatacak şu an. Lütfen alanı boşaltalım.